Ay adamı görüyorum, ne güzel duruyor.
Kanka sen kit dönemezsen ne yapacaksın?
Furkan. En soldan gelebiliyor musun?
Heh.
En soldan. Sudan gitmemiz gerekiyor.
Yok.
En soldan.
Ben sudan yüzemem ki artık.
Ha öyle mi? Tamam.
Ben,
Ay süpersin.
ben kill çekmeyi oynayacağım.
Tamam süpersin. Çok iyi. Çok iyi hareket.
Aa, arkayı bitirdi gibi Furkan. Furkan kanka tam, tam bak tam baktığın yerde jet var kanka, su jeti.
Aa Furkan koş koş. Kitini bas gel. Aynen aynen.
Nerede? Sağ sol.
O, o seni dümdüz git bak, solda göreceksin. Gördün mü? Solda kanka.
Gördüm. Gördüm.
Heh, tamam o seni götürür karşıya kadar.
Rahat götürür.
Ersin.
Gideceğim.
O Ersin de girdi bile neredeyse.
Aynen aynen.
Hadi Ersin.
Ben girerim.
Ama biraz soldan al kanka.
Aynen en soldan, en soldan böyle.
Sahilde köprünün köprünün dibi çatışıyor çünkü.
Beni ifşa etme, en soldan gel.
Evet.
<laughs> Evet.
Basıyorum.
Kite gelirsin be kardeşim, hadi bakayım.
Hadi yaparsın Furkan.
Hadi lan.
Sen neler yapmadın? Direkt at kafayı şuraya ya. Şuraya kafayı at gitsin direkt. Şu teknenin olduğu yer var ya, oraya gidebiliyorsan süper olur. Beni supportlarsın oradan.
Daha da mı solda gideyim Ersin? Daha da mı solda?
Aynen.
A ağaçların orayı diyor kanka.
Ee, şu eve kafa atabiliyor musun? Soldaki teknenin olduğu yer.
Orası kesin dolu da.
Neyse tamam, bırak istersen yüzelim. Su sıcak.
Ha? Yüzeyim mi salayım mı?
Yüzelim. Bırak bırak yüzelim ya, bırak.
Son kararım mı?
Tamam git hadi git. Git yeter artık git. Dayak yeme ha orada.
Yersem de canım sağ olsun.
Hadi. Tamam atla artık. Yeter yeter artık atla.
Atladım.
Lan supportladın beni kardeşim oradan. Sana doğru geliyorum.
Güzel abi. Biri sahil, ikisi de tepede.
Ev boş biliyor musun?
Ha çok güzel.
Yani.
Abi nefessiz yüzü.
Yo değil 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 değil.
Değil mi? Sol mu?
Arkadaki ev kanka. Bak tepede adam var ha Furkan. Tam baktığında kanka üç yüz elli yönünde. Seni de bilmiyor.
Beni de bilmiyor. Ha, o evi aldın mı?
Hani evin birine girdim. Evet.
Ha süper. <laughs> Çok güzel.
Pencereden sola doğru. Ha oradaydı kanka.
Aa tepeye çıktı.
Kaçmadı.
Furkan tepeye çıktı. Tepeye çıktı.
İşe görmüyorum.
Önündeki tepe.
Görmüyorum.
Sol. Sol üste doğru çıkıyordu.
Sen gelebiliyor musun Ersin?
Geliyorum yavaştan. Ben de sollu açılayım o zaman onu görmek için ya. Hiç sudan çıkmıyor. Su sıcak zaten.
Tepenin ucunda bir yerde bana bakıyor ya.
Kanka Ersin'in daha iki dakikası var karaya çıkmaya. Furkan ben info vereyim sana.
Tamam.
Aynen.
Az kalmış da. <laughs> Yüzme biraz yavaş oluyor.
<chuckles>
Ay adam burada taşın arkasında.
Hadi Ersin.
Ya hain insan, ne yapıyorsun orada?
Hangi taş?
Kanka ben yönlendireceğim seni. Sol
Bak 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 çıktı, beni vurmaya geliyor. Bak bak. Bakayım aynen.
Sağ, sağa doğru bakacaksın kanka.
Ses var.
Aynen onun sesi.
Ha, ha tam önünde. Şu kaya.
Ben bir canım basacağım.
Sağımdaki kaya mı? Şu mu?
Sol.
Hı hı. Hı hı.
Gösterme istersen, ben geldim zaten.
Aa, dur bir dakika. Bir, mouse gitti. Heh, tamam.
Oradaki kaya kanka.
Tamam. Sen çıkabildin mi Ersin?
Ben çıktım çıktım. Karadayım sonunda.
Çok iyi.
Toprağı öpüyorum şu an. Ve ufaktan bir yılanlama serüveni. Taşta olamaz ya. O geldi sanki biraz bana doğru ha. Taş mı?
Yok kanka ben sadece o bölgede olduğunu gösterdim. Bilmiyorum ki. Görmedim hiç.
O bölgedeydi Ersin. Taş bölgesi.
Ha tamam tamam, o zaman o taşta durur ya. Sana güdümlüm var aslında da.
Evet.
Aa bak bak bana bakıyor. Hadi.
Taşın arkasında hala. Sol ar-
Aynen aynen.
Hala orada değil mi?
Hı hı.
Beni kes. Evet. Beni biliyor. Tepeyi görmüyorum. Sana bir alın
Kimse ölmedi bu arada. Son beş dakikada.
Oraya bir sallayayım Ersin bomba.
güdümlü. Ben de bir tane deneyeceğim. Hadi bakayım ona öl ya. Ah be, ona niye ölmüyorsun ama? Buradan da gözüküyorum değil mi ben ya? Neyse. Sağlı gelebilirler. Ben burayı bir tutayım.
E peki dolu yani yüzde yüz dolu şu.
Ah tepeyi gördüm.
Gördün mü?
Aa, tepeyi görüyorum. Net açım olursa spreyleyeceğim.
İki kişi kanka.
Net açı olmazsa şey yapmıyorum. Bakıyor.
Tamam. Şöyle sağdan onu görmeye çalışacağım.
Alanı...
Zıplıyor, info almaya çalışıyor. Yani mer- bir şey söyleyeyim mi? O birazcık daha sağdan açılırsa kayadakini vurabilir. Ee,
Aa, alanda oraya verdi.
yapma bunu ama ya. Önümüzdeki ev... Aa, iniyorlar Ersin.
İniyorlar mı? Gösterme. Gösterme, boş ver.
Önümdeki kulübeyi aldı. Kulübeyi aldı biri.
Tamam. Ben kit basmadım mı peki?
O da bomba çekti.
<laughs>
İniyor.
Gelsinler Furkan.
Allah Allah.
Yanlış attım.
Furkan bırak gelsinler.
Zıplıyor.
Bırak gelsinler. Heh.
Gelsin mi?
Aynen gelsin ya. Ha geldiler zaten. Önümdeler zaten adamlar.
Evet. Smoke atıyor.
Smoke'u ben attım buradakini. Kendime görüş sağlamak istiyorum. Tamam koşturuyorum. Bunlar dışarı çıkacak sanki. Sol beni görecek galiba. Ay ev alanda. Sola dikkat. Furkan. Ah be Furkan.
Şunu vursam var ya.
Girmiyor değil mi kanka içine?
Satıyorlar.
<chuckles>
Oha sayıya bak. Nasıl olur?
yedi. Ev var ya alanda bir tane. Bir de sahil var. Sahil üç kişi herhalde. üç üç. üç ara üç burada.
Abi ben burada yok olmam gerekiyor. Bomba yok. Bomba atmayın. Bomba atmayın abi, öleceğim.
Alan geliyor. Kanka bırakıp gidecekler herhalde seni.
Seni unutabilirler ya.
Görmedi önünde. <chuckles>
Nasıl?
He.
Saat.
Ha! Ne oldu? Ne
Ne
Ah be.
oldu orada?
oldu?
Bayıldı, bayılttı.
Ya üçüncü mü oldum ya?
Şey alamadı.
Üç kişi miyiz ya?
Ay.
Kit basıyor. Bir kit basıyor. Bir kit basıyor. Banko ikiler onlar. Kaç kill? üç.
Eee, üç.
Abi.
on üç puan değil mi? Öyle mi oluyor? Yine on puan aldık ya. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Büyük ihtimal gelmez bu puanda da.
İki bende, üç sende. Kaç oluyor?
Ay Furkan, diğerini de alabilirdim biliyor musun?
Ya ben de solda hem sola sıkıştım hem sağa hem de alan da vuruyor. Yarı yarıyaydı.
Senin yer berbat zaten. Sen sizsiz hayatta kalamazdın orada.
Çok kötü. Ben ya orada hiçbir şey yapamazdım ya.
Abi ben niye kit oynamadım? Sağımdaki de kit oynuyordu biliyor musun? Hemen içeride.
Evet evet o da, o da basıyor çatır çatır.
<laughs> Ya biraz daha mantıklı oynayabilirdim aslında.
Da
Diğer kite yetişmez dedim biliyor musun? Bak geç bastım ya. Dedim bu yetişmeyecek. O yüzden bıraktım ya. Baksana.
kaç oldu acaba ya? yirmi. Birinciler kaç kilo almıştı ki?
Ee,
dört. dört almış kanka. Birinci dört. İkinci takımda on bir.
yirmi. Birinci dört aldıysa birincilik puanı yirmi beş miydi?
Hı hı. yirmi. yirmi dört puan yapıyor toplam.
birincilik puanı yirmi olamaz bence, on beş.
Kanka baksana bize böyle geldik buraya. Bir win aldık mı çok fark açılıyor. Şimdi win alan takım kim?
Ha.
Ee, şey Emin Gazi
Dördüncü takım. yirmi daha elli sekiz. dört daha altmış iki puan yaptı onlar.
yirmi. Onlar altmış iki yaptı. Biz kaç yaptık?
Öyle.
Galiba çok çok ufak bir farkla biliyor musun?
Peki ben dönmedim mi kıyafetime? Hadi bakayım.
Bence üç beş puanla Ersin sen aldın galiba ya son maçtan.
Öyle mi?
Hı hı.
Sanmıyorum ya. Biz çünkü çok gözükmedik. Adam da vurmadık baksana.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
on üç, yirmi dört, yirmi beş.
Galiba biriz ya. Yani iki üç puanla ya da ya bir ya iki puanla onlar bir ya da biz iki puanla biriz.
A aynen.
<chuckles>
<chuckles> Çok çok yakın.
Allah Allah öyle. Ha.
Biriz beyler bu arada paylaşmışlar.
Abi eyvallah, sizin de elinize sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık. İkinizin de.
Bir bakayım P U B G Mobile'da mı?
Aha. Biz yetmiş puanız.
Hı hı. Discord'da da var, yayında da veriyorlar şu an.
Aa yetmiş altmış. Oo bayağı fark atmışız lan. Bu ne böyle?
Evet evet. Ben <chuckles> o
Kanka win yirmi puan ya. Bir de biz her maç bir kere birinci olduk ama her maç işte üçüncü, dördüncü, ikincilik falan vardı ya hep.
Ha abi iyi. Baksana ben dedim ucu ucuna herhalde şey olur da yok yani iyi. sekiz puan fark atmışız beyler.
Killer kurtardı bence ya. Killer bayağı kurtardı.
Ersin benimle olan puan farkını şey yapma kardeşim. Tebrik etmeye geldim.
Apollo'cum.
Güzelim bir
Dayak yersin. <laughs> Ee,
Bu arada Blood, Ahmet selamlar. Elinize sağlık.
Aleykümselam.
aleykümselam.
Eyvallah bu.
Ya Abdullah abi vicdansız, o nasıl mini kullanmak gözünü seveyim ya.
Ya mini değil de son fight'ı keşke birlikte atsaydık kanka.
Onu bırak. Niye bize niye bize güdümlü atıyorsun?
Ya
He ya.
Apollo'cum yakıştı mı? Seninle o kadar mesaimiz var. Rank kastık. Ya o, o güdümlü yakıştı mı?
İnsan sevdiğini atar Ersin'cim. İnsan sevdiğini
Ha öyle
<chuckles>
atar.
miydi? <laughs> Abi herkesin eline sağlık.
<laughs>
Ee, amacımız arkadaşlar birincilik veya rekabet değil. Bir yayının başında da söyledim. Ee, bu rekabet olayı keşke, hani puanlama olayı keşke olmasa. Ee, çünkü bazı takımlar keşke falan demiştir, hani biz birinci olsaydık demiştir illaki.
Arkadaşlar keşke şu Ersin'in yerine neyse bir şey.
<laughs> Yani buradaki amaç abi bana bana bağışlardan bahsedilsin.
<laughs> İsyan.
Ben onu duymak istiyorum. Hani ee, yeşillik adına neler yaptık?
Evet evet.
Ben bunu duymak istiyorum. Başka bir şey değil. Yayının başında da söylediğim gibi.
Onu da açıklayacaklar herhalde birazdan. Bakalım.
Öyle mi? Yani bunun bu bunun içinde
Öyle duydum.
Evet.
zaten bugünkü turnuva bunun içinde. Herkesin eline sağlık. Güzeldi abi. Ee, ama ben turnuvanın bu şekilde değil de herkesin kendi takımıyla yapılmasından yanayım. Ee, bu turnuvaya katılmamın sebebi de böyle anlamlı bir yeri olmasıydı. O yani.
Eyvallah. Eyvallah Ersin'cim. Organizasyonu ben yapıyormuşum gibi.
Teşekkür ederim Apo Bey.
<laughs> Ama çok çok yani baktım arkadaşlar dedim Ersin de katılıyor, katılmayacaktım dedim hani neyse tamam. Baktım Blood Tripper taş kafa.
<laughs> Ciddi misin?
O dedim güzel bir üçlü olmuş.
Evet.
Dedim tamam.
He.
<laughs> Biliyorum.
Aynen aynen valla e, elimizden geleni yaptık ya takımla ha? <laughs>
Vallahi.
Güzeldi güzel. Elinize sağlık.
Herkesin eline sağlık. Aa, çok güzeldi.
Ben bayağı keyif aldım ya.
Ersin kupa falan şey yapıyorlarsa gönder bana
Elinize kolunuza sağlık.
Bir kupa mı?
kanka.
Bir kupa yapsınlar kanka ya. Yani
Sen de bu ara çok birikti kupalar görüyorum Instagram'da. Bir gönder bir şeyler.
kardeşim e, yerim yok.
<laughs>
İstersen bir iki tane göndereyim ya.
Abi bir de bak şu, şu mutluluk var ya yüz puan alsanız böyle olur.
Evet.
<laughs> Yani iki üç tane
<laughs>
Evet.
gönder kanka. İyi ben sizi tutmayıp bir şey kaçıyorum şimdi.
Tamam. Tamam.